Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Çark'tan futbol kariyeri oluşturacağız. Şimdi hemen ayarlayalım. Muhammed. Tamam. Santrofor forma numaramız yedi olsun. Kıta Asya değil. Avrupa olacak. Nerede Türkiye'miz? Hah, Türkiye. Galeriden de fotoğraf ekleyelim. Şu olsun. İlerle. Başlangıç reytingimiz altmış iki. Tamam. <laughs> Takımımız Eyüpspor. Eyüpspor başlangıç olarak iyi. Sözleşme süremiz üç ay. Gol sayım on yedi. Gayet iyi bir başlangıç. Asist sayım on. Güzel. Şampiyon Galatasaray. <laughs> Biz ikinci olarak bitirmişiz. Ulusal kupa gol sayısı üç. Güzel. Asist iki. Harika. Ulusal kupa şampiyonu Eyüpspor ne kadar büyük olmuş lan. Ero bir şey. Arkadaşlar bir takım ismiydi de adını unuttum ya. Ha, Esenler Erok Spor şampiyon oldu. Ulusal Kupa'nın kazananı Esenler Erok Spor. Hadi ya, bu nasıl reklamdı? Hah. Bitti sonunda. Evet, Ronaldo bir makinedir. altmış sekiz overall olmuşuz. Şimdi transfer. Bakalım ne olacak. Takımda kalıyoruz. Gol sayımız on yedi, gayet iyi. Asist sayımız on. Biraz benziyor. Şampiyon Galata. Yine her zaman bu sefer beşinci olmuşuz. Ulusal kupa gol sayımız dört. Mükemmel. Asist sayımız dört. Harika. Ulusal kupayı kazanan Beşiktaş. Şampiyonlar Kupası puanımız on altı. Güzel. Eyüpspor sekizinci. Şampiyon Şampiyonlar Kupası elemeli. Ne çıkacak? Yarı finalde elenmişiz. Şampiyonlar Kupası gol sayısı üç gol atmışım. Asist iki asist yapmışım. Şu an kariyerimiz güzel gidiyor arkadaşlar.
Neden hep en güzel günler?
Geçmişteler. Dereden çok sular aktı gelmez.
Vakit geçirmek için bu oyunu yükleyebilirsiniz. Kariyer, futbolcu kariyeri oluşturmak yazarak yapabilirsiniz şimdi. Evet, transfer oluyoruz. Bakalım nereye gideceğiz. Ligimiz Portekiz Liga Portugal. Nereye gidiyoruz? Braga'ya. Braga'yı da hiç sevmem ama neyse. Sözleşme süremiz dört yıl. Gol sayımız otuz sekiz gol. Mükemmel. Altın ayakkabı sıralaması üçüncüyüz. Asist sayımız altı asist. Güzel. Bakalım kim şampiyon? Sporting Lisbon. Biz üçüncü olarak bitirmişiz. Ulusal Kupa gol sayısı sıfır. Lan hiç mi gol atmadım? Asist. üç asist yapmışım sadece. Ulusal Kupayı kim kazandı? Benfica. Kerem Aktürkoğlu kazanmış. Avrupa Kupası'nda dört mü? Sonuncuyuz oğlum. Avrupa Kupası gol sayısı beş. Avrupa Kupası asist sayısı üç. Güzel. Galiba overall düştük. Sürekli reklam giriyor ya. Reklam girmesi güzel olur. En fazla bir sekiz dakika çekerim arkadaşlar. Oo, seksen beş overall'ız. Güzel. Şimdi bakalım ne oluyor. Transfer oluyoruz. Bakalım nereye? Ligimiz İtalya Serie A. Inter gelsin de Hakan Çalhanoğlu ile beraber oynayalım. Juventus geldi. Kenan Yıldız'la beraber oynuyoruz. üç üç ay üç yıl buradayız. Gol sayımız on dört. Asist sayımız uy, mükemmel. Kim şampiyon? Inter. Hakan Çalhanoğlu. Biz ikinciymişiz. Ulusal Kupa gol sayımız iki. Asist iki. dört yani sadece. Ulusal Kupa kimin? Milan'ın. Şampiyonlar Kupası puanı on puan. Çok kötü. yirmi ikinciyiz. Şampiyonlar Kupası elemeli. Ya neredeyse şampiyon geliyordu ya. Şampiyonlar Kupası gol sayısı sıfır. Of ya, çok kötü. Asist üç. Tamam.
Yalnızsanız lütfen Yalla'yı indirin.
Ya Allah'ım, şu yalla reklamı gelmesin ya.
Yalla'da yakınınızda birçok bekarlarımızı bulacaksınız.
Tamam, diğer reklamla okeyim de bu kötü ya.
Yalla'da burada sıcak sesler duyacaksınız. Yalla'ya gelin ve sizi daha iyi anlayan insanlarla tanışın.
Ben sevmedim yallayı. Zaten bize kötü laf konuşuyor. seksen üçe düşmüşüz. Avrupa Kupası Şampiyonası iki bin yirmi sekiz. Grup aşamasında elendik ya. Milli takım gol sayısı. Milli takıma seçilmişiz. üç gol atmışım. Asist iki asist yapmışım. Şimdi ne olacak acaba? Transfer olacağız mı? Takımda kalıyoruz. Gol sayımız on yedi gol. Asist. Oo, on yedi asist. <laughs> Sağ olun arkadaşlar. Siz de, siz de görün arkadaşlar. Şimdi gol sayımız üç. Asist sayımız bir. Çok kötü ya. Juventus bir kere de bir şey kazanak ya. Aha. Biz kazandık. Şampiyonlar Kupası puanı yirmi dört. Şampiyon. Şampiyonlar Kupası elemeli ne olacak? Yarı finalde elenmişiz. Şampiyonlar Kupası gol sayısı yedi. Güzel. Şampiyonlar Kupası asist sayısı sıfır. Hiç mi asist yapmadım?
Yalnızsanız lütfen Yalla'yı indirin. Yalla'da yakınınızda birçok güzel kadın bulacaksınız.
Ya arkadaş gelmesin ya. Arkadaşlar vazgeçtim.
Yalla'da burada sıcak sesler bulacaksınız.
Şu an güzel gidiyor video. O yüzden on dakika olacak.
Yalla'ya gelin ve sizi daha iyi anlayan insanlarla tanışın.
seksen altıya çıkmışız. Görevimiz ne? Toplam gol falan diyor. Tamam. Şimdi Süper Kupayı kazandık mı kazanamadık mı? Kazandık. Evet, şimdi ne olacak bakalım. Transfer mi olacağız, takımda mı kalacağız? Transfer oluyoruz. Nereye? İspanya La Liga'ya da. Real Madrid mi, Atletico Madrid mi, Barça mı? Ne geldi? Barça. Sözleşme süremiz beş beş yıl. Oo. yirmi iki gol atmışım. on dokuzda asist yapmışım. Kim şampiyon? Real. Tabi Real çok iyi. Ulusal Kupa gol sayısı dört. Asist dört. Mükemmel. Hadi bakalım Ulusal Kupa geliyor mu? Geldi. Barça Ulusal Kupa kazandı. Puanımız yirmi bir. Real yirmi iki almış. Elemelerde finalde eleniyoruz. Şampiyonlar Kupası gol sayısı on bir. Asist üç. Olsun. Şu an Barcelona'dayız. Barcelona büyük bir takım. Oo, uçmuşuz biz. doksan bir, şutumuz doksan iki. Mükemmel.
Dünya Kupası iki bin otuz. Kaç yaşındayız lan? Grup aşamasında eğleniyoruz. Milli takım gol sayısı dört. Asist dört. Bak mükemmel. Süper Kupayı kazandık. Güzel. Transfer mi oluyoruz, takımda mı kalıyoruz? Takımda kalıyoruz. Barcelona'da devam. Gol sayımız yirmi bir. Güzel. Asist sayımız on altı. Şampiyon Real. Hiç şampiyon olamadık lan biz galiba. Ulusal Kupa gol sayısı altı çıktı. Asist iki çıktı. Ulusal Kupayı kim kazandı? Real. Hep Real kazanıyor. Zaten Real çok iyi de. Oha, sekiz puan geldi. otuz birinci olduk. Gol sayımız dört. Asist sayımız iki.
Yalnızsanız lütfen Yalla'yı Yalla'da yakınınızda birçok bekar kadın bulacaksınız.
Biraz overall'ımız düştü galiba. on dakika olmuş.
Yalla'da burada sıcak sesler bulacaksınız.
Arkadaşlar overall'ımıza bakalım ve kapatalım videoyu.
Yalla'ya gelin ve sizi daha iyi anlayan insanlarla tanışın.
doksan overall'a düşmüşüz. Hepinize iyi günler arkadaşlar. İkinci serisi çok hızlı gelecek.